Savaş alanı arkeolojisi bizim ülke olarak ve uzmanlık alanı olarak yükseltmek istediğimiz, genişletmek istediğimiz alanlardan bir tanesi. O yüzden son iki üç yıldır savaş alanı arkeolojisi konusunda ciddi çalışmalara başladık. Bir tanesi burada Ankara'da, Ankara Savaşı'nın ne şekilde yapıldığını bulabilmek ve somut kalıntılarına ulaşabilmek için başlattığımız çalışma. Bir diğeri evvelki yıl başladığımız e, Muş ve Ahlat'ta, Bitlis ve Muş'ta yaptığımız Malazgirt Meydan Muharebesi e, savaş alanı arkeolojisi. Orada da Malazgirt Meydan Muharebesi'nin nerede yapıldığını, ne şekilde icra edildiğini, orduların nerelerde konuşlandığını, ölülerin nereye gömüldüğünü, varsa şehitlerimizin o bölgede ise nereye gömüldüğünü bulabilmek ve somut kalıntılarına ulaşabilmek. Nihayet orada somut kalıntılara da ulaştık. Yaptığımız yaş e, ölçümleriyle, tespitleriyle tam olarak e, Malazgirt Meydan Muharebesi'nin yaşandığı zamana denk gelen, o zaman aralığına tesadüf eden somut kalıntılara, buluntulara da ulaştık. Bir başkası milli mücadele de yürüttüğümüz, bilhassa Afyonkarahisar civarında yürüttüğümüz siperlerimizin nerede olduğu, kalıntıların ne şekilde bulunabildiği yönünde yaptığımız yüzey araştırması. Bu üç yüzey araştırmamız, biri milli mücadelede Anadolu'yu bize ebedi yurt olarak e, tutan savaşlar için, bir tanesi Anadolu'yu bize ilk defa yurt tutan e, Malazgirt Meydan Muharebesi için ve bir tanesi de e, Osmanlı'nın Fetret devrine de girişine vesile olan ve büyük acılarla e, boğuşmasına vesile olan ama daha sonra yeniden bir imparatorluk olarak tesisini mümkün kılan sürecin başlangıcı olan Ankara Savaşı için. Bu üç e, alanla başladık ama bundan sonra hem e, gelecekteki arkadaşlarımız için hem Türkiye'deki arkeolojinin çeşitliliği açısından savaş alanı arkeolojisinin daha kuvvetli bir biçimde ele alınmasını arzu ediyoruz ve bir metodoloji oluşturmaya çalışıyoruz aynı zamanda. Bir savaş alanı arkeolojisi nasıl yapılır, nasıl yapılmalıdır, ne şekilde yapılmalıdır, bunları da aynı şekilde çalışıyoruz.